23 Nisan 2025 Çarşamba, Selahattin Eşçakırgil, Star Gazetesi. Müslüman halk istiklali için ayağa kalkarken başka planlar milli bir sır olarak nasıl gizlenmişti? Bugün son 105 yıllık tarihimiz açısından önemli bir yıldönümü. Birinci Dünya Savaşı'nda müttefikimiz olan Almanya ile birlikte ağır şekilde yenilmiştik. Galip devletler hemen her konuda taleplerini komutlar halinde dayatıyorlardı. Almanya'nın asırlardır tarihi başkenti olan Berlin'i o galip devletler güçlerini herkese derinden hissettirmek için başkentlikten çıkarmışlar ve Weimar şehrini yeni başkent olarak dayatmışlardı. 1918'den Adolf Hitler'in iktidara gelip Berlin'i yeniden başkent yaptığı 1933'e kadarki 15 yıllık döneme bu yüzden Weimar rejimi denilir. Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı'nda ağır şekilde tekrar yenilmesinden sonra Berlin başkentlikten yine çıkarılmış ve galipler yeni başkent olarak Bonn şehrini dayatmış ve Berlin ancak 1999 yılında yeniden başkent yapılabilmişti. Bizde ise asırların hilafet başkenti de olan İstanbul, 1453'teki fetihten 465 sene sonra ilk kez işgal altına girmişti. İşgal altındaki İstanbul'da bulunan Meclis-i Mebusan, son oturumunu Müslüman topraklarının kurtarılması için sınırlı da olsa misak-ı milli, yani milli yemin diye anılan bir yemin ve kanun metnini kabul etmişti. Mebusların bir kısmı İngilizler tarafından Malta Adası'na sürülürken, bir kısmı da 23 Nisan 1920 Cuma günü Ankara'da toplanacağı açıklanan Millet Meclisi'ne katılmak üzere Anadolu yollarına koyulmuşlardı. Çünkü Ankara'daki o meclisi açan kişi, işgal altındaki İstanbul'da çareler düşünen Sultan Vahidüddin'in Seryaveri Şehriyari, Halife Sultan'ın baş yardımcısı sıfatıyla hareket eden ve bütün valiliklere, bütün mülki ve askeri erkana da o sıfatıyla emir vermekle yetkilendirilmiş olan Mustafa Kemal Paşa'ydı. O da Erzurum ve Sivas kongreleri başta olmak üzere her gittiği yerde işgal altında bulunan makamı hilafet ve saltanat-ı seniyyeyi ve vatanı kurtarmak için mücadele edileceğine dair bizzat yazdırdığı yemin metinlerini okutarak hareket ediyordu. Ve İstanbul'daki meclis Ankara'da devam edecekti. O kadar ki İstanbul'daki meclisin son oturumunda görüşülmesi yarıda kalan kanun layihaları Ankara'daki meclisin gündeminde ilk sırada yer almıştı. Yani yeni bir meclis açılmıyor, İstanbul'daki meclis celselerini, oturumlarını yeni şartlarda mekan değiştirerek Ankara'da sürdürüyordu.
O gün, yani 23 Nisan 1920 Cuma günü, Ankara'da Hacı Bayram Camii'nde on binlerin gözyaşları içinde kıldığı Cuma namazından sonra, bugün Ankara Ulus Meydanı'ndan Ankara Garı'na giden yolun sağında yer alan ve önceleri İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin Ankara Şubesi'nin bulunduğu binaya, şimdi eski meclis binası denilen mekana kadar gözyaşları boğazlarında düğümlenen on binlerin tekbir sedaları arasında mebuslar yolun iki tarafındakilerce yukarıda tutulan Kur'an-ı Kerimlerin altından geçerek meclise giriyorlar ve meclisin en yaşlı üyesi Sinop mebusu Yusuf Kemal Tengirşenk besmele çekiyor ve ilk oturum Kur'an okunarak başlıyordu. Devletin dininin dini İslam olduğu en başta vurgulanan nizamnamede, meclisin temel vazifesinin verilen bu mücadelenin yanında ahkâm-ı şer'iyeyi tenfiz, yani şer'i hükümleri uygulamak olduğu da kaydediliyordu. Gerek İstanbul'daki meclisten gelen gerekse Seryaveri Şehriyari'nin bütün valiliklere ve bütün mülk ve askeri makamlara emretme yetkisi olduğundan, temsilcisi bulunmayan bölgelerden, yani temsilcilerin gönderilmesi istenirken, bu yeni temsilcilerin dini salabet sahibi olmalarına titizlikle riayet olunması emrediliyordu. Çünkü verilecek mücadele dini bir inanç temeline ve de heyecanına dayanmadan verilemezdi. Bütün bu hareketlerin hilafet ve saltanat makamının izni ve yetkilendirmesiyle yapıldığı vurgulanmakla kalınmıyor, her mebus konuşmasına başlarken hilafet ve saltanata bağlılık yeminini tekrarlıyordu. Şimdi de milletvekilliği başlatılırken başka bağlılık yeminleri ediliyor ya, işte öyle bir durum. 23 Nisan 1920 günü meclis tarafından dünya Müslümanlarına hitaben son derece heyecan verici bir beyannamede Mustafa Kemal imzasıyla yayınlanıyor ve en ufak bir tereddüte yer bırakmayacak kadar İslami bir mücadele verileceği netleştiriliyordu. Buna rağmen bazıları bazı kimselerden şüphelenmiş olmalılar ki Seryaveri Şehriyari Paşa 1921'de İzmit ve Eskişehir'de hilafet makamının bütün dünya Müslümanlarının bir bütün halinde olmasını sağlayan ve Hazreti Peygamber'in vekili olan şahsiyetin etrafında ihtilaflardan arınmış ve tek bir görüş etrafında birlikteliklerine hizmet eden muazzam bir güç merkezi olduğuna dair uzun ve inandırıcı ve bugün altına imza atılabilecek konuşmalar yaparak o hususta bir takım kuşkulara kapılmış olanları susturuyordu.
Halbuki Osmanlı'nın Bitlis valisi olan Mazhar Müfit Kansu Bey'in daha sonra Türk Tarih Kurumu'nca ve o Kemalizm gözcüsü kurumun teyitlerinden geçen hatıratında açıkça yazdığına göre 23 Temmuz 1919 tarihinde yapılan Erzurum Kongresi günlerinde Mezkur Paşa'nın kendisine mahrem olarak söyleyip yazdırdığı konular başka havalardan haber vermektedir. O notlara göre daha o günlerde yani millet, İslami hedeflerle istiklal ve hürriyeti ve kendi inanç doğrularına göre bir dünya düzeni kurmak ideali için mücadele etmek üzere varını yoğunu ortaya koyduğu o günlerde işbu seryaveri şehriyari, saltanatın kaldırılacağı ve hilafet içinde gerekenin yapılacağını, tesettürün hanımların örtünmesi mecburiyetinin kaldırılacağı, millete şapka giydirileceği ve huruf-ı Latin'in yani Latin alfabesinin kabul edileceği daha o hassas dönemde planlanmaktadır. Millet ne için istiklal mücadelesine atılmışken başkaları neler peşindeler dedirten bir tuhaf durum. Daha 1925'lerde Enbiya'ya tan etmek suçunun ve men-i müskirat kanununun kaldırılması gibi uygulamalar da devreye girecektir. Bütün bunları Seryaveri Şehriyari 1927'de okuduğu nutkunda daha önceden beri düşündüğünü ve milli bir sır olarak taşıdığını belirtecektir. Ve bütün bunlardan sonra, evet, fiilen 100 seneden fazla sürecek bir başka ve ideolojik saltanatın tesis olunup olunmadığı bugün rahatlıkla sorgulanabiliyor mu? 1973 yılında yine böyle bir günde 23 Nisan'ın getirdikleri anlatılırken İstanbul hukuktaki hocalarımızdan ünlü Hıfzı Veldet biraz aykırı görüş belirten bir muhatabını ekranda yani halkı aldattı mı diyorsun diye çıkmaz sokağa sürüklüyor ve sonra da evet aldattı, aldattıysa da iyi yaptı, yoksa bugün başımızda Said-i Nursi gibiler reisi cumhur olarak bulunurlardı diye efelenerek muhatabını susturuyordu. Evet, bugün 23 Nisan. Çocukluk yıllarımızda ezberlettirilen şiirlerden birisinde şöyleydi. Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan. Vatanı satmıştı hain sultan, sen çok yaşa. Rahmetli Necip Fazıl, bir hayata çattık ki, hayata kurmuş pusu mısrağında neyi anlatmak istiyordu dersiniz?